Evet, biz başladık abicim buradan. Opila kuşunu öldürmüyoruz. Bekliyoruz abicim sadece. Ve şöyle atladım hemen. Gel. Gel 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 gel, hop. Şuradan bir tane daha. Evet, gel abicim gel abicim gel abicim. Tekrardan aşağı düşmememiz lazım. Bak bak kafaya bak. Deli oldu deli. Deli oldu. Bir de aşağıya bakıyor düşmeyeyim diye. Hop şöyle tekrardan. Tekrar gel tekrar gel. Biraz bunu böyle bir delirtmem lazım arkadaşlar. Maksat bu ölmeyecek. Ben kendime kaçış yeri ayarlayacağım ama umuyorum düşmem. Bak bak kafaya bak, kanatlara bak. Tekrardan sizlerle birlikte Banban Anaokulu'ndayız. Fakat bu kez bulunma sebebimiz çok farklı. Banban Anaokulu'nda yapılabilecek her şeyi yaptık. Mor odaya girdik. altıncı yumurtadan sonra yedinci yumurtayı bulduk. Q R kodları okuttuk. Gizli kaseti bulduk. Yani Chapter iki öncesi yapılabilecek her şeyi yaptık. Fakat yapmadığımız bir şey var. Sonucunda ne olacak hiç bilmiyorum. Kuşu öldürmeyeceğiz. Kuşa zarar vermeyeceğiz. Kuşa zarar vermeden oyunu bitirmeye çalışacağız ve tekrar başa dönmeye çalışacağız. Aynı zamanda bununla birlikte size Garten of Banban'la alakalı önemli bilgiler vereceğim. Bu bilgilerden birisi mobilini bekleyen arkadaşlarımız illaki vardır. Garten of Banban mobil olarak gelecek mi? İşte bununla alakalı önemli bir anket yaptı geliştiriciler. Şimdi biliyorsunuz ki bu saati ileri sardırıp giriyorduk arkadaşlar. Şu an ben bu saati ileri sardırmıyorum. Şu an direkt buradan atlıyorum ve oyuna giriyorum. Yani zaten yapılabilecek her şeyi yaptık. Kaçıncı defa bitirdik bu oyunu bilmiyorum ama şu an çok hızlı bitirip amacımız Opila kuşuna zarar vermeden, onu öldürmeden, yani aşağıya atmadan oradan çıkabilmek. Bunu başarabilecek miyiz bilmiyorum. Yine bazı videolar izledim. Bunu yapanlar var. Doğru mu değil mi? Yani aslında bir efsane mi gerçek mi? Bunu inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Bu arada bir arkadaşımız da dedi ki en sona git, buraya gizli kaset geldiği zaman şu yeşil masanın üzerine çıkıp şu dolabın üzerine bak dedi. Onu da yapacağım. Eğer unutmazsam tabii ki. Onu da yapacağım ama şu an için önemli olan Opila kuşuna zarar vermeden oyunu bitirebilmek. Buraya aldı. Tamam, burayı da alırsan hemen hızlıca buradan böyle Opila kuşunun baktığı yerde görürüz. Acaba Opila kuşu çıktığı zaman drone'u göndersek nasıl olur? Çok fazla üstüne gitmeyeceğim. Ah, kaçırdık. Orada tam bekleyip gönderecektim ama. Kuşumuz şu an heykel şeklinde ve buradaki eller de çok dikkat çekmiş. Burada muhtemelen e, boyama yapan çocuklar ellerini e, gelip Opila kuşuna bu şekilde izini çıkartmışlar ama Opila kuşu da intikamını kötü bir şekilde aldı. Bildiğimiz kadarıyla çocukları o uçurumun aşağı attı ama biz onu atmayacağız arkadaşlar bu sefer. Atmadan işimizi kolayca halletmeye çalışacağız. Yani Opila kuşunu öldürmeden şuraya çıkmamız gerekecek. Onu söyleyebilirim. Bu arada dediğim gibi yani yapılabilecek her şeyi yaptık. Hikaye videosunu merak edenler varsa kanalımızda paylaştım. Gidip hikaye videosunu da izleyebilirler. Şu an Chapter ikiyi bekliyoruz sadece. Chapter iki geldiği gibi tabii ki oynayacağız. Buradan Drone'umuz gelmedi ama. Bu arada Chapter ikinin görselleri de paylaşıldı. E, şu an ekranlarda gördüğünüz görselleri e, Chapter ikide karşılaşacağız ve Banban'la karşı karşıya geleceğiz gibi görünüyor. Bu fotoğrafa baktığımız zaman Banban, senin pankreasın benim diyor. Yani iç organlarıyla besleniyor çocukların bu. Nasıl bir yaratıksa bilmiyorum. Burada gördüğünüz resimde çok korkunç görünmese de e, ama ikinci bölüm biraz daha uzun olacaktır diye düşünüyorum ben. Bu arada alamadık çekici. İkinci bölüm daha uzun olacaktır. Merdivenler falan var. Asansör var bakın burada gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi son olarak artık hızlıca şuraya gireceğim ama o Opila kuşunu öldürmeden gelmem lazım. Hemen buna basabiliyor muyum tekrar bilmiyorum ama çıkışta çok hızlı davranıp buna basmam gerekiyor. Opila kuşunun bayağı bir kafasını karıştıracağız arkadaşlar. Bir bakar mısınız şu ayak izlerini? Gerçi hikaye videosunu izleyenler mutlaka biliyorlardır ama yani bu ayak izleriyle aşağıya düşürdüğümüz Opila kuşu tekrar yukarı çıkabiliyor. Demek ki bunu çok kez yapmış. Şöyle hızlıca hemen bunları da çözmemiz gerekiyor. Çünkü buradaki amacımız Opila kuşunu bir an önce canlandırmak. Hızlıca hemen bitiriyorum. Hemen geldi. Drone'umuzu şöyle ışınlayalım. Aslında drone'umuzun ortalarda bir yerde durması lazım. Şurada. Birazdan Opila kuşunu deli edeceğiz. Bu arada şöyle, evet, şöyle karşılaştı. Abicim bir şey söyleyeyim mi size? Huggy Wuggy'den falan daha korkunç bu arada bu. Ciddi diyorum bak. Yani yüzü Huggy Wuggy'den, Kissy Missy'den falan, Mommy Long Legs'ten falan çok korkunç bir yüzü var. Hele bakışları var. Evet, biz başladık abicim buradan. Opila kuşunu öldürmüyoruz. Bekliyoruz abicim sadece. Ve şöyle atladım hemen. Gel. Gel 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 gel, hop. Şuradan bir tane daha. Evet gel abicim, gel abicim, gel abicim. Tekrardan aşağı düşmememiz lazım. Bak bak kafaya bak. Deli oldu deli. Deli oldu. Bir de aşağıya bakıyor düşmeyeyim diye. Hop şöyle tekrardan. Tekrar gel, tekrar gel. Biraz bunu böyle bir delirtmem lazım arkadaşlar. Maksat bu ölmeyecek. Ben kendime kaçış yeri ayarlayacağım ama umuyorum düşmem. Bak bak kafaya bak, kanatlara bak. Opila kuşunu hiçbir zaman böyle göremezsiniz. Göremediniz. Gel abicim, gel abicim, gel. Hop. Gel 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 gel. Geliyor geliyor geliyor. Kaça. Abi düştüm yere. Bu kötü oldu. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben bastım ama oyun mu bastırmadı anlamadım yani. Yeter artık, dalga geçmem dedi kuşla. Bu arada buradaki harfleri de topladım. Birleştirdim arkadaşlar. Çok çok önemli bir mesaj vermiyor gibi ama çünkü oradaki harfleri de böyle belli bir sıraya göre dizmek gerekiyor. Bir sürü kelime türetebiliriz oradan. Bak bak bakışa bak bakış. Hop bak bak gözlere bakar mısın? Abi gerçekten daha korkunç bu. Tamam hemen bas abicim şuraya gitsen. O ayağını attığı zaman burası kırmızıya döndü. Okey.
Evet abicim, hemen biraz e, zamandan kazanmam lazım. Gel gel gel. Hop şöyle bir. Neredesin? Aa geldi. Kaç. Tamam. Gel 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 gel. Çabuk gel. Koşuşa bak. Tamam. Sen şimdi şuraya geldiğin gibi ben hemen gidiyorum abicim. Yani seni öldürmemem gerekiyor. Ve çok iyi ayarlamam lazım arkadaşlar burayı. Ölmemesi lazım. Hayır, kaçamayacağım galiba. Basamadım abi. Basamadım. Basamadım. Ve bak ya, basamadım. Bak bak bak, duruyor. Ne yapıyorsun? Aa geliyor. Geliyor. Hop şöyle. Aa çok erken bastım. Çok erken bastım. Gel. Gel abiciğim. Hop tamam. Ya işte şuna basacağım ama zamanlamayı çok iyi ayarlamam lazım. Abi düşmemesi lazımdı onun. Evet. Neyse şu an mı gideceğim ya? Bunun e, acaba bug'ını mı düzelttiler? Ne yaptılar? Bu bir bug mıydı acaba? Onu da bilmiyorum ama bir gideceğim tekrardan. Opila kuşuna zarar vermeden gideceğim. Bakalım bir şeyler olacak mı? Bu arada o buzdolabının üstüne de bakmak istiyorum tekrardan. Dolabın üzerinde bir şey yok. Ee, yazan arkadaşlarımız vardı. Dolabın üzerinde herhangi bir şey yok. Ya bunu zaten dinledik. Çok da e, bakmaya gerek yok. Evet, şansımı tekrar deniyorum. Bu arada size geliştiriciler tarafından paylaşılan bir anketi de söyleyeyim. Mobilini bekleyenler varsa geliştiriciler Twitter üzerinden bir paylaşım yaptılar. Oyunun mobilini ister misiniz diye iki tane şık vardı. Birisi evet, birisi kesinlikle. Yani mobil versiyonunu bekleyen arkadaşlarımız da güzel bir haber olabilir. Yani mobilde gelecek gibi görünüyor. Çünkü birçok sahte mobili var arkadaşlar. O yüzden geliştiricilere bu durumu rahatsız etmiş olacak ki mobilini de çıkartmayı düşünüyorlar. Aynı zamanda bu şu an evet kaçtığımız Opila kuşu. Biliyorsunuz ki normal şartlarda biz bunu buradan aşağıya atıyoruz. Ama geliştiricilerin söylediği bir şey var. Bu kuşun işi henüz sizle bitmedi. Yani bu aşağı düştüğü zaman bu kuş ölmüyor arkadaşlar. Bizde henüz daha işi bitmediği için geliştiriciler de Chapter ikide muhtemelen karşılaşacağımızı söylüyorlar. Şöyle hızlıca geçeyim de en azından şu yakına geldiği zaman bana bir kaçma fırsatı olsun. Gel. Tamam. Şu an o geliyor ama benim buradaki zamanı tutturmam çok önemli. Buraya geldiği gibi yok. Hiçbir şekilde gelmiyor. Normal şartlarda bu önceden buraya geçiyordu. Kuş direkt buraya geçip burada beni kovalıyordu ama sanıyorum bunu düzeltmişler. Ve buradan gidip en başa bakacaktık. Yani o kuş oradayken bu kapıda bekliyordu bizi. Yani buradan çıkamıyordu dışarıya kuş. Doğal olarak kuş burada beklerken biz de bir başa dönecektik ama Ne yazık ki öyle bir şey yapamıyoruz şu an. Ama bizim için önemli olan paylaşımlardan birisi de kuş aşağıya düştü ama biz öldü zannediyoruz. Fakat bu kuş ölmedi. Geliştiricilerin de dediği gibi kuşun da bulunduğu ortama bakarsak hemen hemen buranın aşağısı gibi sanki, değil mi? Karanlık bir ortam gibi. Kuş buralarda bir yerde bizi bekliyor gibi. Biz asansörle çünkü oraya ineceğiz ikinci bölümde. Bakalım ikinci bölümde neler bizi bekliyor. İkinci bölüm gelene kadar artık bu e, birinci bölümle alakalı son Garten of Banban videosuydu arkadaşlar. Dediğim gibi yapılabilecek her şeyi yaptığımız için artık ikinci bölümde Garten of Banban videoları gelmeye devam edecektir tabii ki de. Evet, birinci bölümle alakalı genel olarak bütün düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Aynı zamanda ücretsiz abone olup videoyu da bir like atarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.